Merhaba değerli meslektaşlarım. Ben uzman öğretmen Çetin Kılıçer. Tokat Turhal Osman Gazi Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'nde Bilişim Teknolojileri Öğretmeni olarak görev yapmaktayım. Bu video öğretmenlerin gözüyle Cumhuriyet'in yüzüncü yılında eğitim sempozyumu için hazırlanmıştır. Bildirimizin başlığı Okul, Öğrenci, Veli Döngüsünde Öğrenci Velilerinin Tutum ve Davranışlarının İncelenmesidir. Ana temamız eğitimde paydaşların rolü ve katılımı, alt başlığımız ise veli, aile ve okul ilişkisi olacaktır. Araştırmamıza konu olan problemimiz ve soruları şunlardır. Velinin okul aile yapısındaki konumu nedir? Velinin tutum ve davranışlarının başarıya etkisi var mıdır? Bu sorularımızla ilişkili olarak veli davranışları incelenecek, velinin öğrenci başarısına olan etkileri belirlenecek, velinin yeterliliği ve eğitim seviyesi tespit edilecektir. Şimdiye kadar yapılan çalışmalardan araştırmamızı özgün kılan tek şey sebep, şu ana kadar yapılan araştırmalarda okul, aile, çevre döngüsünde araştırmaların bütün olarak yapılmış olmasıdır. Bu araştırmada veli tek başına incelenecektir. Araştırmamızın amacı okul, öğrenci, veli döngüsünde öğrenci velilerinin tutum ve davranışlarını incelemektir. Araştırma soruları olarak ise okul, öğrenci veli döngüsünde öğrenci velilerinin döngü içindeki yeri nedir? Velilerin tutum ve davranışları nasıl olmalıdır? Öğrenci gelişimine olan olumlu veya olumsuz etkileri nelerdir? Araştırmamızda kullandığımız yöntemler ise araştırma modeli olarak saha çalışmasında yapılandırılmış anketler uygulanmıştır. Örneklem ve araştırma grubu olarak ise araştırmamız Tokat, İstanbul, Hatay, Aydın, Muğla ve Karaman illerinde ikamet eden toplamda yüz yirmi veliye uygulanmıştır. Tokat dışında ikamet eden velilere e-posta üzerinden ulaşılmıştır. Tokat ilinde yaşayan elli veliyle de yüz yüze görüşme yapılmıştır. Yapılan anketler sonucunda elde edilen bulgular şu şekildedir. Velilerin yüzde doksan dokuzunun yeni nesil akıllı telefon kullandığı, yüzde birinin eski nesil diye tabir edilen normal tuşlu telefon kullandığı, akıllı telefonlarda internet kullanımına bağlı olarak sosyal medya kullanımının yüksek oranlarda olması, velilerin çocuklarına, ailesine zaman ayıramamasına neden olduğu tespit edilmiştir. Bu tespitler sonucunda anne babasına soru yönelten çocukların velisinden cevap alamaması, çocuğun üzülmesinin yanında ailesine olan güveninin zedelenmesine neden olmuştur. Velilerin çocuklarını küçük yalanlarla geçiştirme yapması öğrencide bahane, geçiştirme, yalan söyleme eylemlerine neden olmuştur. Sonuç olarak gerek anket saha çalışması ve gerekse yapılan ikili görüşmelerde gösteriyor ki velinin okul, öğrenci, veli döngüsündeki yeri tartışmasız bir öneme sahiptir. Unutulmamalıdır ki toplumun temeli ailedir ve aileyi oluşturan bireylerden en önemlisi de ebeveynlerdir. Ebeveynlerin sağlıklı bir ruhsal kişiliğe sahip olmaları çocuklarına olumlu şekilde yansıyacaktır. Aksi durumda ise çocuklara istenmeyen davranışların var olmasına neden olacaktır. Araştırmamızın sonucunda öneriler şu şekildedir. Velilere yönelik olarak düzenli periyotlarla ahlak eğitimi ile ilgili toplantı, panel, atölye çalışması gibi çalışmalar yapılmalıdır. Velilerin düzenli olarak kitap okuması, sağlıklı yaşaması, düzgün bir karaktere sahip olması için bazı eğitimler verilmeli, kendilerine önemli bir görevi yürüttükleri hissettirilmeli ve hatırlatılmalıdır. Çocuk ve veli arasındaki ilişki, öğretmen ile veli ilişkisi, aile içi ebeveyn yeterlilikleri ile okul, veli ilişkileri çeşitli ödev ve görevlerle milli birlik hassasiyeti ve toplum ahlakı çerçevesinde yeniden şekillenmelidir. Bütün bunların planlanması Milli Eğitim Bakanlığı öncülüğünde taşra teşkilatları tarafından planlanmalı ve sahada uygulanmalıdır. Veli önemli bir kavramdır. Dinlediğiniz için teşekkür eder, sağlıklı günler dilerim.